İzelmak katı gübre dağıtım römorkları işletmelerin ihtiyaçlarına göre dokuz, on bir, on beş veya yirmi metreküp olarak dört farklı kapasitede tasarlanmıştır. Dikey helezon sistemi, aktarımı sağlayan özel şanzımanı sayesinde gübrenin daha geniş alana homojen bir şekilde dağıtılmasını sağlar. Bu özelliği toprağın daha az çiğnenmesini sağlayarak toprak sıkışmasını azaltır, verimliliği artırır. İş gücünden ve yakıttan tasarruf sağlar. Helezon sisteminde bulunan hidrolik kontrollü kapak sayesinde verimli gübrenin kontrollü bir şekilde dağıtılması sağlanır. İzelmak katı gübre makinesi, rakiplerinin aksine geniş tabanlı özel dubleks lastikleri sayesinde hareket etmesi zor arazi koşullarında performansından ödün vermez. Vagonun içinde bulunan zincirli taşıma sistemi sayesinde römorkun içindeki gübrenin helezonlara doğru ilerlemesi sağlanır. Zincirli taşıma sistemi hidrolik sistemli olup ayar valfi sayesinde taşıma hızı kontrol edilebilir. Standart olarak trafik ikaz lambaları vagonun üzerinde bulunmakta olup opsiyonel olarak fren sistemi vagona dahil edilebilmektedir. İzelmak katı gübre dağıtma römorkları.